Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle bir ortaya doğru inişimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle bir silah bulursak mükemmel olur ayrıyetten. Oo, tamam buldum. Buraya biri indi aşağı. Tamam. Aldık arkadaşlar bunu. Oruçluyum bir de arkadaşlar. Çok konuşamayacağım. Şimdiden diyeyim. Şöyle şu U M P'yi bir çekelim. Kask var. Güzel oldu. Bu güzel oldu. Oruçlu olduğum için arkadaşlar çok konuşamayacağım. Özür dilerim. Burada. Oynuyorum. Tamam. Aldık arkadaşlar bunu. Bunda M dört mü vardı sanki? M dört sıkıyordu galiba bu arkadaşlar. Bir bakalım hemen. Heh, tamam. M yirmi dördümüzü çekelim. M yirmi dört mü dedim ben? Yanlış dedim. Bir dakika, şurada biri var. Burada. Tamam. Çok güzel aldık arkadaşlar. Biri de arkadan sıktı da. O kaçıyor eleman. Eleman kaçtı arkadaşlar. Çok güzel. Öyle ben bir canımı bastım. Bir tane yelek bulursam güzel olur. Çünkü bunun biraz canı gitti. O adam geri gelecek diye düşünüyorum. Lan daha yüz kişi var lan oyunda. Kimse azalmamış. Hocam o nasıl bir şey? Daha bir sayı bile eksilmemiş. Önümde. Buradalar. Geliyor mu? Kardeş gelmiyor. Bak arkadaşını aldım valla. Şunları bir alayım. Gelebilir. Şunu bir çıkart. Bir tane molotof atalım şöyle arkadaşlar. Şimdiden like atıp ve abone olursanız çok sevinirim. Abone olduğun için teşekkür ederim. Abone olmadıysan da canın sağ olsun diyorum. Aldım o adamı. Tamam. Aldık arkadaşlar bunu da. U M P'n var mı kardeş? Bu güzel oldu. Çünkü mermim azdı biraz arkadaşlar. Önde. Öndeler. Nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlar adamlar şu an yardırıp gidiyor. Ben onları almaya çalışacağım. Önüme çıkacak. Aldım. Çektim direkt. Burada. Ne yapıyor?
Arkadaşlar biri daha geliyor. Hemen bir geriye çekildim. Şunu bir basacağım. Onu da aldık. Çok güzel. Gelme. Gelme dur. Aşağı atladı. Ne yapıyor lan bu adam? Kaçtı arkadaşlar. Benim için çok işe yaradı bu. Çünkü bir buz falan basmam lazım. Bu bir buz falan basalım arkadaşlar. Sakinleşelim. Şöyle sekiz killeyiz. Daha oyunda doksan beş kişi var. Çok mükemmel bir sayı. Biri geliyor. Şu ön evde. Ön evde arkadaşlar. Bir daha geliyor. Çıkmadı. Bir dakika, şuradan bir bakamaz mıyız bir adama? Şu molotofu da bir çekeyim aradan. Oo, kardeşimiz kaçtı. Kardeşimiz oraya kaçtı. O yüzden bizim için sıkıntı yaratacak o adam. Aha, adam gördüm şu tarafta. Onu alamayacağız da. Şunun bir lootuna bakabilirim ama. Tamam, çok güzel. Onun lootuna baktık. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Bekleyelim. Bekleyelim. Panik yok. Panik yok. No panik. Tamam, bunu aldık. Biz bunu vurmadık mı ya? Sanki vurduk diye bir hatırlıyorum da arkadaşlar. Şu üç x'i takacağım. Orada birini vurdu. Orada birini vurdu çünkü şey yeşil duman çıktı. Geri geliyor. Tamam. Aldık arkadaşlar. on kill'leyiz. Son iki kişi kaldı. Lan gizli, gizli oda anahtarı verdi var ya. Normal oyunda olduğum için veriyor. Normal oyunda olmasam arkadaşlar vermez. Bak görevini yapmayı deniyorum. Göre-, görevini yapmayı deniyorum. Oyun bana bir türlü vermiyor o şeyi. O anahtarı. Ah be, kaçırdık ya. Şarjör yok ya. Şarjör olmadığından bir de adamı çok sıkamadım. O orada bir yerde de göstermiyor. Şu arkamda biri vardı dedi mi? Oha. İçeri üç kişiydi. Oha. Bayağı yedi. Oynarım. Oynarım. Acımam kardeş sana. Şöyle bir tane bomba atacağım. Kardeş. Ama kaçma ya. Gel lan buraya. Dışarı çıktı. Kapı yok burada.
Tamam. Aldık. Kardeş benden kaçma, kaçamazsın yani. Kaçışın yok burada. Arkadaşlar son iki kişi kaldı. Onları hemen bulacağım. yetmiş beş kişi var oyunda ve on bir killiyiz. Mükemmel diyorum. Şöyle bunun da bir lootuna bak. Ha, şarjörümüz buradaymış. Şarjörümüzü aldık. Oradan bir yerden sıkıyor eleman. Bot taklidi yapıyor olabilir veya bot da olabilir. Herhangi bir bilgim yok ama oynuyorum oraya doğru bir gidiyorum şöyle. Aslında diyorum şu tarafa mı çıksak bir? Oradan daha rahat görebilirdik. Ne oldu lan bana? Kardeş tamam. Adam oradan bir yerden sıkıyor o kapı deliğinden galiba. Kardeş bir daha sıkar mısın? Tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum ama şu tarafta da olabilir. İki tarafa da bakıyorum, göstermiyorum şu anlık. Bir U M P mermimi doldurayım. Şimdi arkadaşlar bu adamı almamız gerekiyor ama adamcığımız göstermiyor. Aslında ortaya açsam, alan buraya doğru çeksem. <clears throat> Bir dakika, şimdi değil ama. Şimdi şey yapalım arkadaşlar, biz en iyisi yiyelim. Şuradan yukarımızı çıkalım. Adam inşallah burada değildir. Tamam. Kardeş neredesin? Hmm, sen oraya mı geçtin? Ne ara geçtin lan? Bir dakika arkadaşlar, şu taraftan gidiyorum. Adam ne ara ortaya gitti? Hiçbir fikrim yok. Oha. Oynuyorum şu tarafta bir yerde galiba da. Ha, sen oradasın. Arkadaşlar göstereceğim sizlere de. Bir dakika bekleyin. Uygun bir açı bulmam lazım o adama. O tarafta adam. İyi izleyin. Bu bomba sizler için, adam kaçmazsa. Böyle şak diye attım. Kardeş. Ne? Ne? Gel buraya. Gel. Gel oğlum. Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Ha? Sen ne yapıyorsun? Seni şimdi böyle yumruklayayım mı? Ha? Ama ben bunu yapmam. Adam. Adam. Kardeş sen ne yapıyorsun ya böyle? Adam dedim de. Bir dakika. Sen burada iki saat pusuyordun. Bak adamı gördüm şöyle. Şuradaydık yani biz arkadaşlar. Şu taraf, bir dakika. Şu taraftaydık ya. Adamı orada gördüm. Sonra sizlere de göstereyim dedim işte. Adamı gösterdim ve öldürdük. Çok güzel ve seni de bir alamaz mıyız?
Ah be, içeri iki olduğu için. Aha. İçeri bir oldu geri, bir dakika arkadaşlar. Sağ üstte bir herkes baksın. Ben de bir bakacağım. Bu adamla ortaya açmaya çalışıyordu galiba. Bir açalım ortayı. Bize bir A V M P doksan alalım. Buradan gidelim direkt. Sizler de hemen bir like'larınızı yapıştırın arkadaşlar. Şimdiden like atıp abone olduğun için teşekkür ederim. Abone olmadıysan da canın sağ olsun. Sizler için burayı temizledim valla. on üç kill'deyiz. Mükemmel diyorum ve buradan A V M ve P doksanımızı alıp direkt çıkacağım. Hadi bakayım bize neyi verecek oyun. Ah be, vermedi A V M de. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Şunları bir atalım. Lan yirmi mermi bile önemli ya benim için. Kaldırmamızı da aldık. Arkadaşlar diyorum M G mi oynasam? Alalım. Oynayalım. Oynayalım. M dört oynamaktan içim şey oldu yani. Nasıl desem, içim dışım M dört oldu ya. Sende bir yedi altmış iki var mı dedim mi? Adamsın sen. Sen adamsın ya. Şunu bir ayarlayalım. sekiz x'imiz kalsın ayrıyetten. Şunu bir geri şey yapalım arkadaşlar. Şöyle. altı yüz altmış yaptım. Çünkü adamla şey yapacağız ya. Nasıl desem. Karşılaşacağız. Kim? Fury Oğuz. Şöyle senden şunları alayım mı? Şöyle şuradan mermilerimi de alayım.
I got supplies.
Tamam. Çok güzel ya. yüz on üç de paramız var. Bir tane uygun bir yerden fişek alırsak alabiliriz aslında sizler için. Tamam, boostumuzu da aldık. Gidelim ya. Gidelim. Temizledik burayı. Sonunda. Böyle gideceğim. Arkadaşlar aşağıda bir tane drop gördüm inerken. Oo, orada birini gördüm. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şu arabayla oraya bir gidelim. İlk önce drop'umuza bir gidelim. Çünkü adamı gördüm. Bot olabilir, olmayabilir de. Herhangi bir şey bilmiyorum ama gerçek galiba ya. Bir dakika. Yok, tamam. Tamam arkadaşlar. Botçukmuş, kıyafetinden sanki bir gerçek adam gibi zannettim dedim ve. Hocam. Hocam bu ne? Biz bayağıdır oynamıyoruz. En, en sonki oynadığımızda yani en sonki oynadığımızda elimizde patladı yani. Oyun çok fena kasıp donduğu için elimizde patladı. Hemen gidelim arkadaşlar. Şu kaldırmaya bir bakalım ilk önce. Orada birileri varsa oradan buradan direkt A M R ile adamların kafasını patlatırım. Yani kimse yok gibi görünüyor da hadi biz gidelim ya buradan. Biz buradan gidelim, adam yok çünkü. Şu taraflara doğru gideceğim dedim mi? Aha adam var. Adam var. Kardeş bekle.
Oo, kardeş sen ne yapıyorsun? Bana bir söyler misin? Gel senin bir lootuna bakayım. O sırada kulağıma fısıldar mısın? Bir dakika. Sen ne yapıyorsun ya kardeş? Ha? Sen oradan bana Kar doksan sekizin varmış ha. Niye bana oradan bakmaya çalışıyorsun ha? M dörtle. Adam beni çebiş zannetti galiba. Çebiş eti. Neyse gidelim. Çebiş eti arkadaşlar. Neyse şöyle hemen gideceğim şuradan. Burada bir tane etkinlik yeri var ya. Genellikle buradaki markette de oluyorlar dedim mi? Heh, tamam geri düzeldik. Tamam. Zaten şurada da o ne? Oh, ödüm, ödüm koptu. Ödüm koptu. Gel lan buraya. Gel lan buraya botçuk. Gel bakayım. Lan sen ne yapıyorsun ha botçuk? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ama kardeş, oğlum bu nasıl maç ya? Habire birilerini öldürüyorum. Kardeş seni yumruklayayım mı? Mermim çok. Mermim çok şey yani, idareli kullanmam gerekiyor da. Seni bitirelim. Tamam. Arkadaşlar kimseyi yumruklamıyorum. Sadece botçukları yumrukluyorum ben. Yani bazen bizi de yumrukluyorlar da. Yapacak bir şey yok. Gidelim. İnşallah win alabiliriz. Hemen şöyle gideceğim. Buraya da rezon attı ha iki dakikada. İnşallah bayılmayız üstümüze düşüp. Arkadaşlar burada bir tane aim, airdrop var. Aim drop. Buna bir bakacağım. Şöyle coverlı bir şekilde koyamadık da. Lan ne oldu? M G vardı. M G'yi verdik. Geri verdi bize ya. Şöyle bir kaldırmaya doğru gideceğim. Genellikle burada da oluyor adamlar. Bakalım, selam verelim adamlara bir. A M R ile kafalarını patlatabilirsem mükemmel olur gene. Kardeş, kimse var mı? Kimse var mı? Alo. Yok, kimseden ses yok da arkadaşlar. Ben bir şuraya bir gideceğim. Ben buraya bir gideceğim. Ne alacağımı biliyorsanız anlamışsınızdır. Şöyle alalım biz bir fişeğimizi. Böyle bakıyorum, başka bir şeye gerek yok da. Tamam. Ha, güzel. Hatta burada atsak nasıl olur ya? Burada atalım mı arkadaşlar? Burada atalım mı aslında? Şöyle al. Tamam, çok güzel. İnşallah evde biri pusmuyordur. Şu yukarıda biri pus pusmuştu bir ara. Heh, tamam, kimse yok. Şuraya da bak. Aa, bir dakika. Bizim gizli oda anahtarımız var. Bu ne? Bu ne hocam? Seni bir açalım o zaman. Senin bir içinden geçelim. A V M verirsen mükemmel olur ayrıyetten. Neyi verdin? Oy! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hocam, hocam. Of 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 of.
Şunu görmek istiyordum vallahi ya. Hocam benim beş mermim nerede? Dolandırıldım. Dolandırıldım resmen. Resmi ben. Lan dolandırıldım ben. Neyse neyse. Onun mermisi azdı zaten. Çok da yani on mermi yetmiyor bize. Dracula modu olsa. Aha biri geliyor. A V M mermimizi kullanabiliriz artık. Çünkü bayağı mermimiz var maşallah diyelim. Tütü tütü. Bizim drop da geliyor. Fişeğimiz oradan da bir de bir tane daha veriyormuş P doksan. P doksanla A V M mükemmel olur. Mükemmel. Hadi bakayım, bekleyeceğiz biraz. Gelmiş mi arkadaşlar fişeğimiz? Bakacağım. Bir dakika, biri mi geliyor? O ne? Ha yok, motormuş. Nerede bizim fişek? Heh, tamam. Çok da açıkta kalmış da. Yapacak bir şey yok. Lan bu ne hocam ya? Attığımıza değmedi yemin ediyorum ya. Ya gidelim ya. P U B G yapma şunu ya. Yemin ediyorum yapma lütfen. Bize gel bir tane ver. A V M'mizi ver. Atıyoruz. Takipçilerim için ya. Abone olanlar için. Videolarımı izleyenler için atıyorum. Geliyor bize bir FAMAS'la M K veriyor. Arkadaşlar bir günde M K alacağım dedim ve keşke demez olaydım. M K deyince arabanın benzini bitti. Bir dakika şu. Ama bir, bir kere bir kere oynayacağım. Bir kere oynayacağım. Bu, bu maç değil ama. Bir maçta oynarız gene. Oo, o ne? O ne kardeş, siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İndim. Yapma ya. Kaçıyorlar. Kardeş bir gelin de konuşalım ya. İki dakikalık konuşalım ya. Yok onlar gelmez galiba lan. Seni bir alalım. Tamam. Aldık. Kardeş bir gelsenize ya. Panda falan var. Aha. Biri sıkıyor. Bir dakika, şu öndeki evde mi dursaydık diyorum. Aha. Orada bir araba var arkadaşlar. Buradan bir bakamaz mıyız bir oraya? Ha yok, araba değilmiş lan o. Lan araba zannettim onu. Ses geldi. Ha yok tamam. Kimse yok. O zaman arkadaşlar biz şuradaki evlere doğru gitsek nasıl olur diyeceğim de oraya gitti o adamlar. Tamam o zaman gideceğiz ya. Mecburen yapacak bir şey yok. Gidelim şöyle. Sağ taraftan gitsek orada bir evler oluyor. Onları alsak nasıl olur? Orada alan değil ama galiba. <clears throat> Orada galiba alan değil de. Bakacağız. Aynen alan değilmiş. Gidelim. Uygun bir yer bulalım kendimize.
Arkadaşlar bu evlerde bir duralım olmazsa. Böyle bir, bu evde bir duralım galiba. Arkamızda kimse yoksa iyidir. Buradan birileri sıkıyor ama. Aldım. Çek. Yapma ya. Kilimi çekti adam. Adam kilimi çekti ya. Ben oğlum ben aldım o kili. Benim lan. Seni de alalım o zaman. Şu kayada bir yerde de. Şu an aha gördüm. Kayada adam. Şunu bir kapat. Alanı bak şu an güzel bir yere ver, tamam mı? Bana verebilirsin de. Çok az bir şan-, şansla verir bana. Alacağım seni. Lan tam sıkıyorum, adam duruyor. Aa adam. Lan yeter. Lan oğlum. Aa baygın. Ya oğlum ben o adama baya mermi harcadım ya. Of of. A V M mermilerimizi harcıyoruz vallahi arkadaşlar. Oy, bu bizim kilimizi çalan alandı galiba dedim mi? Alanda değiliz. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Bakacağım alana. O ev alansa biz şu alttan mı gitsek diyeceğim de. Sağ üstten gidelim. Sağ üstten. Orada kimse var mı bakıyorum da o evlerde birileri olabilir arkadaşlar. Orada bir de alan ya. Orada birileri olabilir diyorum. Aha gördüm adamları. Adamları gördüm. Yan eve geçiyorlar. Baksanıza. Bir dakika arkadaşlar. Şu evde bir burada bir duralım. Olmazsa. Durdum bir. Kardeş bir göster ya. Korkma. M yirmi dördü varmış bunun da. M yirmi dört. Adamı almam lazım. Arkamız açık gibi. Kardeş bir gülümser misiniz? Ya kardeş bir gösterin diyorum. Nasıl gösterme ya? Bak şimdi A V M'yi çekeceğim. Senin kafana patlatacağım. Sonra abi niye yaptın diyeceksin. Gel bakayım kardeş. Gel. Gel gel. Gel. Face to face gel lan. Mermimi topluyorum. Al bakayım. Tamam, bir killimiz geldi. Bir kill geldi.
Kardeş gel gel ya. Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Biz bunu vurmuştuk. Hatırlıyorum da. O nasıl gidiş ya? Adam şöyle gidiyor arkadaşlar bak. Şöyle gidiyor olabilir mi adam? Şu odaya gidiyordu galiba. <laughs> Adam ne yapıyormuş ya? Bir dakika şunu bir alacağım. Aslında bir M G'ye geçebilir miyiz diyeceğim ya. Bu mermi yeter. Bu mermi yeter. Ben direkt buradan gideceğim. <clears throat> Alan bura. Alan. Bir dakika. Adam geldi. Ya bu ne ya? Kardeş arkada pusulur mu ya? Bak yumruklama. Yumruklama. Ya bu ne ya? Sen nasıl adamsın ya? Ben yapıyor muyum insanlara ya? Yapmayın ya şunu. yirmi iki kill otuz altı kişilik bir hasar ve ana silahımız U M P olmuş arkadaşlar. Vallahi böyle adamlar adam olmuyor yemin ediyorum ya. Bu böyle bir iş mi var ya? Arkadaşlar ben adamlara yumruklamıyorum. Adamlar geliyor, adamlar şey yapıyor ya, nasıl desem. Galiba ismimi solda habire görüyorlar. O yüzden yumrukluyorlar veya intikam almak için. Yani yapmayın ya şunu vallahi. Neyse arkadaşlar sağlık olsun. Sağda solda iki tane video var. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.